Oha çok iyi.
Ben bu derde var
Maskeyi açayım da öyle başlayayım.
Evet arkadaşlar.
Herkese merhaba. Bugün favori parkım olan Kalamış Park'a geldik. Favori parkım olmasının sebebi Maltepe'den daha az insan olması, daha sakin olması. Yanımda Ömer Yener abim var. O da kaykayla geldi. Ben akşam aslında planlamıştım, tek başıma gelecektim. Sonra sabah bir baktım mesajlara, Ömer abimle konuşamadım. Ömer abim de Kalamış'a gelecekmiş. O yüzden birlikte geldik. Şimdi gideceğiz. Erken geldik biraz. Umarım boştur. Yine çok konuştum böyle. Ben videoda çok konuşuyorum, sonra hepsini atıyorum. Şimdi geldik, gidiyoruz işte. Bisiklet. Bugün galiba çok süremeyeceğim ama deneyeceğim işte. Öyle. Öyle. Kalamış'a geldik. Ö- Ömer abimle. Burada yüksekteyiz şimdi. Çünkü biz buranın kralıyız şu an. Değil mi Ömer abi? Oho.
Öyle öyle çocuk.
Çıktım ama.
Assassin ne?
<laughs> Acaba çıktım çocuk.
Assassin abi.
Ne diye şimdi. Şimdi bir şeyler yiyeceğiz. Sonra da kayış sürüş. Böyle o görüntüler de girecek şimdi. Şimdi kapatacağım, o görüntüler girecek. Değil mi Ömer abi?
Hadi girsin.
Bak.
Ha, Ömer abim dövmesiyle başı belada. Adam dövme yaptırıyor, başı belaya giriyor.
Bununla uğraşıyoruz ya.
Günde altı kez strek. Oo, çok, çok iyi lan. Gözüküyor mu acaba? Çocuğun yaptığı şeye bak. Oğlum çok iyi. Ben onu kaç aydır geliyorum, ilk kez gördüm ha. Şu, onu deneyelim ha. Şimdi aksiyon başlıyor. Zaten biraz ısındım. Şimdi de gerçek sürüş şekli. Park şu an gereksiz boş ama birazdan herhalde dolacak.
Sorsana ya.
Ömer'e gene
Ama yaşlandım. Çok Thanos musun be?
Ha?
Thanos musun be dedim, ne kadar kalın kalın. Kaslı kaslı. Bir dakika dur, şuraya yapışmış kaldı.
<laughs> Derdi oğlum. Adamın derdi bak diyorum.
Ne diyor?
Sana diyorum oğlum.
<laughs>
<laughs> Fazla saralım kaslı gözüksün de oğlum.
Hayır oğlum, Thanos gibi.
Adam kendini kaslı göstermek için streçletiyor ya.
Öyle. Streçlerseniz kaslı gözüküyor.
Sonra diyorsunuz ki Ömer Yener'i görünce aa ne kadar kaslı. <laughs> Bak oğlum çocuk bak şu an çocuk parkına döndü bile park. Şuna bak. Bir tane ikinci çocuk. Başka şurada üçüncü var. Şurada dördüncü var. Şurada beşinci çocuk. Ama parkın içinde kayan bir tane adam var. Hadi üç tane adam var, beş tane çocuk var parkın içinde. Oğlum bir skate parkta üç kayan adam beş çocuk <laughs> olur mu ya?
Gerçekten mini boy ya çocuklar için burası.
Ne çocuğu için oğlum, çocuk bir yere kafası çarpsa ölecek.
İşte çocuklar tek başına ölsün.
Bir ayarlayamadım şunu. Gel abi.
Umarım yaparsın.
<laughs> Hiç elimi hareket ettirmesem de geniş açıdan aldım sayılır. Ha. Ömer Yener, senin şarkını koysam telif atar mısın?
<laughs>
Ha?
Atarım tabii.
Onu sen mi atıyorsun, YouTube mu atıyor lan?
Bilmiyorum ya. Vallahi bilmiyorum.
Hiç kendi şarkına telif attın mı?
Yok lan, ne yapıyorum ya.
Hiç şeyleri atmıyor musun? YouTube'da seni paylaşanlara falan.
Şeylerden telif alıyorum ya. Spotify'da bilmem nelerden. Ee, ne bileyim.
Sigara yakma şimdi videoya çekme.
İşte TikTok'ta şey yapıyorlar ya, kullanıyorlar ya bazen ses arkada müzik olarak, onların telifleri falan geliyor.
Ha. Onlara telif atabiliyor musun?
Otomatik geliyor ya telif.
Oha.
Şeyde birikiyor. Bir tane Şey var, kumu var.
Şimdi size Kalamış Çocuk Parkı'nı tanıtacağım. Şurada bir tane küçük rampa var. Eskiden bu tekti. Sonra şu ark şu buradan diğer tarafa bir tane transfer geçişi yaptılar. Böyle bir güzel bir şey oldu. Ama eski hali daha güzeldi. Şu an boyadılar, kayıyor. Eskiden de kayıyordu da neyse. Şurada arası boşluk olan güzel bir şey var. Atlaması çok eğlenceli ama küçücük rampaya tekerler sığmıyor. Şurada küçük çocuk değilmiş lan, Oğuz'muş o. Şurada bir tane box var büyük, bir tane de yanında küçük var ama ikisi de küçük. Şurada da bir tane rampa var. Buradan çıkıyorsun diğer tarafa iniyorsun, diğer taraftan çıkıyorsun buna iniyorsun. Ortası düzlük. Şurada bir tane fun box yapmaya çalışmışlar ama başaramamışlar. Onun yanında da şurada bir tane box var. O da küçücük. Şu gene şurada da bir tane quarter var, rampa normal düz ama o da eğimi yok. Onu da yanına yaptılar şöyle transfer. Ama gereksiz oldu çünkü ben buradan atlıyorum, buradan atlayınca düze gidiyorum direkt, böyle hoş olmuyor. Ölüyordum geçen. Şurada da iki tane rail var. Bir tanesi böyle böyle gidiyor, sonra böyle oluyor. Diğeri de düz böyle direkt. Şurada bir tane küçük rail var şurada. Gözükmüyor ama var. Yemin ederim var. Burada bir adet Ömer Yener var.
Bir adet.
Bakalım. Başka pa- Aa, şur bank, bank koymuşlar şey. Böyle yemek yeme bankı var ama grind atabileceğin bir tarafı var. O çok güzel. Aa şunun oğlum parka eklenen şeyleri söylemeyi unutuyorum. Eskiden olan <laughs> şeyleri söylüyorum size.
Şu en köşedekini mi diyorsun?
Şurada bir tane aynen şöyle C bir tane şey rail koymuşlar ama box gibi de böyle tuhaf bir şey, grind atılmıyor ona.
Kimse denemiyor.
<laughs> Ben daha ona giren görmedim.
<laughs>
Bir geçen ben denedim, yapamadım. Sonra böyle oturma yerleri yapmışlar. Şurada da var böyle bank falan. Şu Evet oğlum, burada oturursun güzel güzel.
Bunlar güzel olmuş ya.
Ben ilk bu arada kaç aydır geliyorum, ilk kez çıktım ha bu banka.
Burası sadece böyle oturup izlemek için.
Ha, böyle oturacaksın, parkı izleyeceksin.
Hatta direkt burası Kalamış Skate Park, oturup kayanları izlemek için.
O kayan yok çünkü
Denizi izlemek için.
Harbi ha, deniz izleniyor ama o güzel. İlk defa bir videoda beş dakika sadece konuştum. Aa dur lan. Burayı bu arada Nike yapmış ama yerleri boyamışlar.
Bu arada Beylikdüzü çok güzel ha.
Bu arada videoyu izlersen güzel oldu. <laughs>
Gördüm gördüm.
Çocuk. Oğlum çocuk iyi kayıyor lan.
Bayağı iyi.
Ollie falan atıyordu az önce.
Ha, sarılı değil mi?
Ha.
Şey?
Ha.
Beylikdüzü'nde sadece pool var şu an.
Aynen ama kocaman pool.
Değil mi? Dev gibi oğlum, çok zevkli o ya.
Aynen. Aynen ya.
Hiç gitmedim ama.
Ben bir defa gitti ya, ben de çok süremedim.
Uzak mı çok?
Çok uzak ya. Biz arabayla bir saatte gittik.
Metrobüse yakın değil değil mi?
Yakınmış metrobüse de bir buçuk saat oğlum.
Metrobüse bir buçuk saat. Metrobüse indikten sonra ne kadar yol var?
Çok yokmuş ya. Ama kim, buradan git işte, Maltepe'den gitmek bir buçuk saat kanka.
Kalamış Skate Park böyle küçücük bir park. <laughs> Sürekli durup durup Kalamış'ı anlatıyorum yani. Başka ne var lan burada?
Şey, YouTube'a koyuyor. Kalamış vlogu. üç buçuk dakika sadece.
Kalamış vlogu şey üç buçuk dakika dört dakika Kalamış'ı anlatmak.
Sonra bitiyor.
üç dakikalık videonun dört dakikasında Kalamış'ı anlatıp videoyu bitiriyor. Ama oğlum bayağı bu benimki.
Hangisi benim lan?
Ben senden çok içtim. Ben gidiyorum geliyorum su içiyorum. Bakayım başka ne var. Aa bak şurada gözükmüyor ki. Nasıl gösterdim? Onu göster. Aşağı inip göstereceğim. Böyle değişik bir şey var. Oğlum burası aslında bayağı güzel lan. Maltepe'ye niye yapmıyorlar böyle şeyler? Maltepe'de yapsınlar oturalım. Ömer Yener şimdi şey sponsorluk konuşmalarını <laughs> yapıyor. Şimdi adam ünlü yani. Parka geldiğimizden beri Ömer on dakika kaydıysa iki saat telefonla konuştu.
Benim hemen cebime on beşte on beş bin gönderin abi. Hemen.
Allah! Kamera düşüyordu lan aşağı.
Piyasa duymadı.
<laughs> Marmaray'da resim çekeyim dedim güzel güzel. Çektim hepsini. Sonra bir baktım hiçbiri yok.
Hepsi yalan olmuş.
Yalan. Tam böyle deniz manzarası var. Gözükmüyor ki deniz. Şurası, şurası gözüken yer deniz. Oğlum gökyüzüyle birleşmiş deniz. Şuna baksana. Ufukta gemi var.
Dünya düzdür arkadaşlar. Gemiler düşecek birazdan.
Evet. Gemiler çok ileri gitti. Böyle çok ileri gittim evet.
Çok kenarda yüzüyorlar.
Çok ileri gittim aşağı düşüyor.
Biri tam kenarda gidiyor.
Çünkü dünya tepsi şeklinde.
Park şu an çocuklara kaldı. Bak şu an bomboş ama ben sürmek için kalktığım zaman <laughs> dolacak gene. Niye? Köp Skate parkta çocukları geçtik, artık köpek var. Bugünkü sürüşün sonuna geldim. Güzel Kalamış'ta sürdüm. Çoğu şey çekmedim ama bayağı ben yani saat on bir on iki gibi falan geldim. Saat şu anda altı kırk falan, altıyı kırk geçiyor. O yüzden bittim artık. Eve dönüyorum. Bu videoyu da burada bitiriyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.